Yani hem zor hem kolay. Aslında nasıl yola çıktığınıza bağlı biraz da bu. Bizimle olursa tabii ki kolay. Çok da ucuz da gözükebilir bunlar. Başlangıç fiyatlarını verirler size. İşte şu kadar fiyattan itibaren kurabilirsiniz gibi ama siz 6 ay sonra beni arıyorsunuz. Diyorsunuz ki Adem Bey bana bir tane daha o elbiseden yapsanız da dediğinizde ben diyorum ki yok bir dakika. Yani bilgi alıp bunu kaçırmaları, yani bu daha doğrusu bu bilgiye sahip olmamaları çok enteresandı.
Adem Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Sizleri sormalı.
Teşekkürler, bizdeyiz. Şimdi Adem Bey, benim aklıma takılan tabii ki çok şey var ama mümkün mertebe daha daraltarak sormaya çalışacağım. Hollanda'ya bir ihracatçı ya da sıfırdan bir iş kurmak isteyen insanlar çok zorlanıyorlar. Gerçekten Hollanda'ya gelip bir ticarete başlayabilmek, bir şirket kurmak söylendiği kadar, duyulduğu, bilindiği kadar zor mu?
Yani hem zor hem kolay. Aslında nasıl yola çıktığınıza bağlı biraz da bu. Ne demek istiyorum? Yani şimdi Türkiye'den ofisinizde otururken biz size ofis kurabiliriz. Özür dilerim, şirket kurabiliriz. Bir yönüyle çok kolay bu. Ama nasıl bir şirket kurulması gerektiği, işte ne zaman kurulması gerektiği, oradaki personel politikası, efendim maaş politikası, direktör politikası ve bir sürü aslında detaylar var. Bir yönüyle bakarsanız biraz da zor olabilir. O yüzden yani bu iş, buna cevabım hem zor hem kolay belki olabilir ama bizimle olursa tabii ki kolay.
Evet, bu ölçüde benim araştırdığım kadarıyla hazır online sistemler de var. Hatta ismini de buradan mutlaka bahsetmek de isterim.
Evet.
Çok takdir ettiğim de bir girişim Mükellef.
Aa, evet.
Mükellef gerçekten az önce söylediğiniz gibi nerede olursanız olun oturduğunuz yerden online olarak artık Hollanda'da da bir şirket kurulumunu sağlayan bir yapı.
Hı hı, hı Ya.
Peki Adem Uzunca Mükellef'ten ne kadar farklı ya da ne kadar aynı?
Ya eğer amacınız sizin hani benim bir tane de işte Hollanda'da şirketim gözüksün. Yani işte bir bakıma bir adresi olan bir şirketim gözüksün. Bunu da ben sadece web siteme bir adres olarak koyacağım. Bir faaliyet yapmayacağım diyorsanız belki olabilir ki orada da emin değilim. Çünkü sonuçta Hollanda dinamikleri ne kadar orada yönetebiliyorlar bilmiyorum açık söylemek gerekirse. Yani dijital girişimler çok fazla var böyle. Yani dijitalden size şirket kuran Hollanda'da da bir sürü firma var. Fakat orada çok da ucuz da gözükebilir bunlar. Başlangıç fiyatlarını verirler size. İşte şu kadar fiyattan itibaren kurabilirsiniz gibi ama neticede o tip firmalarda yarın öbür gün muhatap olmaya kalktığınızda karşınızda ciddi bir muhatap bulmanız zor. Ya da muhatap olduğunuz kişi oradaki belki yeni bir personel de olabilir. Evet, yani bu tip girişimler var. Aramızdaki fark tabii çok büyük farklar var. Yani Hollanda'da güncel vergi düzenlemelerinden tutun. Şey üzerindeki, yani şimdi siz kağıt üzerinde baktığınızda okuyacağınız birçok aslında bilgi var. Ya da ChatGPT'den ve benzer platformlardan siz de Hollanda işte vergi kuralları şudur, şu indirimler var, şöyle vergi puanlamaları var gibi diyebilirsiniz. Ama neticede şeye geldiğimizde şirketin kurulması, noter süreci, sonra banka hesabının açılması ve bu süreçlere baktığınızda yanlış yapacağınız birkaç şey sizin yarın öbür gün vergi dairesinin vergi numaranızı geri çekmesine sebep olabilir. Ne oluyor o zaman? Bir senedir düşünsenize, geldiniz buraya, şirket kurdunuz. Bir yıl sonra bazı şeyleri doğru takip edemediniz. Vergi numaranız geri çekildi. Artık ticari faaliyetiniz Hollanda'da yok. Tabii o yüzden burada yerelde çözüm bulabilecek bir partnerla yola çıkmak bence çok daha mantıklı ve bunları biz sağlayabiliyoruz tabii ki.
Aslında şöyle tabii, elmayla da elmayı, armutla da armutu kıyas etmek lazım. Bu arada arkadaki elma görseli de gayet güzelmiş.
Evet. Adem ve elma değil mi?
Aa evet.
<laughs>
Evet. Bir de Havva lazım deyip espri yapacağım ama burayı keselim tabii.
Yok aman aman.
Şimdi mükellefin iddiası belli zaten. Şirket kurmak mı istiyorsunuz?
Bu arada mükellefin fazla reklamını yapmayalım Bilal Bey ya.
Yo, yapalım yapalım.
Yapalım mı?
Şöyle çünkü yani elma elma, armut armut olması anlamında söylüyorum. Mükellef diyor ki size şirket kurarım. Okey. Ama Adem Bey bunun daha fazlasını söylüyor aslında.
Ya şöyle, sözünü keseceğim, özür dilerim. Yani aslında bir çok özel dikim terzi, şimdi mükelleften bir marka ismi verdik ya. Biz Türkiye'de yine başka marka isimler var biliyorsun. Cemil İpekçi değil mi? İlk aklımıza gelenlerden biri. Şimdi Cemil İpekçi, Cemil İpekçi yapan ne? Tabii ki o alanda herkes tarafından kabul görmüş değil mi? Bilgisi, tecrübesi, yetenek. Yani şimdi bizi bir özel bir terzi gibi düşünürse, özel dikim bir terzi gibi düşünürseniz, örnek size bir takım elbise ölçüsü aldık biz. Kumaşı da belirledik. Kumaşı da biz belirledik. Takım ölçüsü aldık ve sonra ne yaptık? Takım elbisenizi hazırladık ve giyiyorsunuz. Siz 6 ay sonra beni arıyorsunuz. Diyorsunuz ki Adem Bey bana bir tane daha o elbiseden yapsanız da dediğinizde ben diyorum ki yok bir dakika. Şimdi yeniden gelmen lazım. Ama işte aynı kumaş, aynı. Yok yok olmaz. Kilo mu aldın, zayıfladın mı? İşte ya da başka bir şey mi oldu? Benim görmem lazım. Biz şeylere de bunu hep söylüyoruz. Şirketlere ya da şirketler için getirdiğimiz ekspatlara da söylüyoruz. Bakın diyoruz, Hollanda'da hukuki bir sürece girecekseniz bizim dışımızda, şirket kuracaksanız, başka şeyler yapacaksınız, hep bizim haberimiz olsun muhakkak. Şimdi şirketlere de onu söylüyoruz. Yani 6 ay sonra başka bir ihtiyacın olduğunda ya ben işte şöyle bir şirket kurmuştum, sen de zaten bu şirket kurarak işini halledersin diyemezsin. Çünkü bakmak lazım 6 ay sonra ne oldu, neler değişti, vergilerle ilgili değişiklikler mi var ya da Hollanda'nın şirket kurulumları, banka hesapları ile ilgili belki yeni düzenlemeleri mi geldi, onların hepsine bakmak lazım.
En büyük problem de galiba gördüğüm kadarıyla banka hesabı, şirketin banka hesabının açılma süreci.
Evet.
Orada birçok detay var ama ben biraz da şu taraftayım. Yani teslim ol, rahat et kısmındayım. Siz o konularda işverenlere, Hollanda'da ticaret yapmak isteyen, şirket kurmak isteyenlere nasıl hizmetler veriyorsunuz? Detay detay bütün adımları anlatıp bir boğucu bir sürece bizi de ortak ediyor musunuz? Yoksa biz diyoruz ki ben böyle bir şey hayal ettim, Buyurun Adem Bey, söz sizde mi diyebiliyoruz?
Ya tabii süreçle ilgili bilgi veriyoruz. Yani bilgi vermeden olmaz tabii ki. Süreçle ilgili bilgi veriyoruz ancak şimdi ben yani işte DHA salaris dediğim zaman buradaki işte direktör maaşından %5 hissesinden %25 olursa işte buradaki sorumluluktan ve benzer tabii bilgiler veriyoruz. Ama o çok detaylı bilgi vermemiz aslına bakarsanız karşı tarafın da kafasını çok fazla karıştırıyor bir yerden sonra. O yüzden diyoruz ki merak etmeyin. Biz oradaki ihtiyacı anlıyoruz önce. İhtiyacı anladıktan sonra zaten çözümü sunuyoruz bir şekilde. Ama tabii ki dediğim gibi güncel biz yaklaşıyoruz her dosyaya. Yani güncelde nedir, değişiklikler nelerdir, neler yapılmış efendime söyleyeyim. Bu konuda detaylandırıyoruz. Fakat karşı tarafı da yani bu işi sanki onun da öğrenmesi gerekiyor gibi bir tavırla da o bilgi vermeye ihtiyaç duymuyoruz aslına bakarsanız.
Evet, bu biraz da az önce söylediğiniz terzi örneğine sanki çok uyuyor. İşte o haute couture dedikleri kişiye özel terzilik ve kişinin bedenine, zevkine, o günün modasına, kıyafetin nerede giyileceğine en nihayetinde kumaş alabilir bir insan.
Ya. Ya. Tabii, tabii, tabii.
İnternette, YouTube'da do it yourself'le nasıl makas tutulur, ne olur bunları da bilebilir.
Ya.
Ama sonuç tabii bir özel terziye gitmek kadar rahat olmayabilir. Peki bu konuda tamam, anladım. Gelelim maliyet kısmına, yani ücretlendirme kısmına.
Hı hı.
Kendi başına yapmak evet zor görünüyor ama mali açıdan bir mesai kullanılmadığı için, kimsenin mesaisi satın alınmadığı için daha uygun gelebilir. Ama diğer taraftan da tamamen benim benimsediğim teslim olma modelinin maliyetlerini, risklerini, kazançlarını ve kayıplarını sorsam size.
Ya şöyle, fiyatlama dediğin zaman çok bambaşka bir konu. Yani fiyat ucuz, pahalı, kime göre ucuz, kime göre pahalı. Mesela ben çok iyi hatırlıyorum bir müşterimizde bizim çok daha uyguna yaptığımız bir hizmeti Big Four dediğimiz o işte sanırım yanlış hatırlamıyorsam bir hizmet almışlardı. Bir, hem hizmet yanlıştı, bilgi yanlıştı daha doğrusu. Yanlış bilgilerle bize gelmişlerdi ve kendi itirafları Adem Bey biz bir sürü para verdik oraya ya dedi. Şimdi şöyle anlatayım. İşte gemi şirketi bir bilgi alıyor. Gemi işletme şirketlerinin gemilerinde çok ortaklı bir şey var. Bir sistem var. Şimdi çok ortaklı bir sistemde her ortağın parasını alması gerekiyor. Hollanda şirket kuruluyor. Bu Hollanda şirket kurulurken bu ortaklara banka hesabı açamayacağını bilmiyorlar. Ya da böyle bir şey kaçırıyorlar. Yani bilgi alıp bunu kaçırmaları, yani bu daha doğrusu bu bilgiye sahip olmamaları çok enteresandı. Sonra expat olmak isteyen orada personeller var, iş ortakları var derken bayağı bir Arap saçına dönmüştü. Bir dostumuz, gemici dostumuz getirmişti o arkadaşları da. Biz tabii yani bunun olamayacağını, yanlış bir yöntem en başta izlediklerini, aslında düğmeyi yanlış iliklemişlerdi en başta. Aslında şöyle yola devam edebileceklerini, expat olmalarına da gerek olmadığını, hatta çalışma arkadaşım demişti, abi müşteriyi kaçırdık.
Ya herkesi müşteri yapacağız diye bir derdimiz yok. Zaten biz öyle hani her şeyi ben kendim yapayım, aman noteri arayayım, noter işte 1000 lira alıyormuş, siz benden şu kadar istediniz falan gibi böyle çok küçücük hesapları yapan şirketler ya da şirket sahipleriyle zaten ben çalışmak da istemem, açık söyleyeyim yani. Ha çok, peki bunun karşılığında çok büyük paralar mı istiyoruz? Yok. Yani hakkımız olan tabii ki ücretleri istiyoruz. Ve tabii ki az önceki örnekte olduğu gibi ben şimdi kumaşı bilmem lazım. Sen hangi kumaş istiyorsun? Değil mi? Boyun ne? Enin ne? Ölçüleri almam lazım ondan sonra. Ve bu elbiseden beklentilerin ne? Bunu çok iyi bilmem gerekiyor. O yüzden ve orada da tabii ki makul olan ki Big Four'lardan kesinlikle çok daha <laughs> ucuz fiyata ve onlardan çok daha kaliteli bu hizmetleri verebiliyoruz.
Ya muhtemelen Big Four'un verdiği hizmette de doğru yanlış diyemem ama ne sorulursa onun cevabını alıyor insanlar. Ama burada soru sormayı da bilebilecek bir bilinç düzeyi lazım en nihayetinde.
Yani ya şöyle ama bak orada da ben başka bir örnek vereyim. Bunu yaşadık Hollanda'da. Türkiye'den birçok diş hastanesi geldi Hollanda'ya. Büyük büyük reklamlarla Türkiye'ye götürdüler implant ve benzer zirkonyum tedavileri için. Şimdi oraya gittiklerinde hasta arkadaşlarla ben görüştüğümde şunu duydum. Ya gidiyoruz orada daha gencecik bir hekim benim işlemlerimi yaptı diyor. Ben öbürü diyor evet benimkini de diyor, yani genç bir hekim. Tamam genç hekimler de başarılı olabilir ama ben başka bir örneği biliyorum. Çene cerrahının burada gelip bir operasyon yaptığını biliyorum mesela. Şimdi gidiyorsunuz 40-45 yaşında bir çene cerrahı var karşınızda ve sizin operasyonunuzun her aşamasında haberdar. Çünkü neden? Butik bir klinik. Büyük bir hastane değil. Yani o yüzden zaten Türkiye'de şu anda sağlık sisteminde de bu hep konuşuluyor ya, büyük hastanelerin, marka gözüken hastanelerin aslında hizmet kalitesinin çok çok düştü. O yüzden biz diyoruz ki biz tabii daha butik çalışan bir işletmeyiz şirketi. Çünkü bizim ekibimiz de sınırlı. Yani ben ayda 50 müşteri ben de istemem açıkçası. Çünkü biz burada normal bir hayatımız da var. Ben hafta sonu iki gün boyunca birilerine çalışmak istemiyorum. Haliyle ekip sınırlı ve o sınırlı olan ekibe göre gayet kaliteli hizmet verebileceğimiz müşterileri biz de kabul etmek istiyoruz tabii ki.
Şimdi tabii günümüz dünyasında internet, yapay zeka, bilgi şelalesi her yerden akar iken, bu kadar bilgiyi öğrenmek çok kolay iken bu bilgilerin varlığı harekete çok yetmeyebiliyor. Bunu yorumlayacak, bunu bir sonuca ve bir plana dönüştürebilecek bir tecrübe de gerekiyor. Dolayısıyla da ben çok fazla videoya, blog tarzı yazılara, metinlere rastlıyorum ki çoğu kitapta ne yazıyorsa onlarla ya da yazan metnin görüntü ve videoya dönüştürülmüş halleriyle karşılaşıyorum. Ve sizin videolarda da dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi bilgiden ziyade bu bilgiyi nasıl yorumladığınızı anlatmaya çalışıyorsunuz. Kitaba bakarak doktor olabilir miyiz Adem Bey?
Yani o zaman avukat da olabiliriz, tarihçi de olabiliriz. Biraz tarih kitabı okuduk diye ne bileyim antropolog da oluruz. Yani tabii ki olmuyor. Yani kitaba bakmış olan <laughs> ve bu iş uzmanlaşmış olan insanlarla tabii beraber o kitaba bakmak lazım. Bir de günceli bilmek lazım. Mesela hep o örneği veririm ya, IND'nin sayfasına bugün girdiğinizde size şunu rahatlıkla söyleyebilir IND'nin sayfası. Türk vatandaşı olarak Ankara Anlaşması ile şirket kurarak Hollanda'da oturum izni alabilirsiniz. Okuyanlar bunu anlıyor.
Alamaz mıyız? <laughs>
Yani <laughs> alamayacağınızı daha önce söylemiştik. Tabii ki bunu doğru şekilde işlerse bu şirket personellerini expat olarak getirebilir ama yani baktığınızda sonuç bu. Diyor ki hayır ben burada IND aradığınızda da benzer cevap alacaksınız. Çok enteresandır. Çünkü IND'deki memur da dünkü belki üniversiteden mezun olmuş genç bir arkadaş. O da okuyacak size ya protokol neyse onu o cevabı verecek. Ama bunu yorumlamak dediğiniz gibi yani hatta ben şey örneğini vereyim burada. Çünkü gruplarda çok görüyorum ben. Ya gruplar, yani WhatsApp gruplarında.
WhatsApp gruplarında.
Yani WhatsApp gruplarında o kadar kolay. Ha böyle yapıp mesela bugün bir tanesini okudum. Diyor ki ben diyor 13 aydır bir şirketteyim. Expat olarak kendi adıma işte sponsor başvurusu olmadan expatlığımı devam ettirebilirim. Baktım bir sürü cevap var. Yani kitap işte çok cüretkar tabii orada sitede okunan cevaplar.
Cüretkar cevaplar.
Şimdi bakın biz geçen hafta bir expat başvurusunda bulunduk. Hollandalı bir şirket. Ben hani önceki videolarda dedim ki Hollandalı işveren işini bilir demiştim. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Yani neden bunu dedim? Hollandalı işveren ne yapmış biliyor musunuz? Buradaki ciddi işini karı koca çok da güzel iş, profesyonel işini yapan bir gıda şirketi. Gitmiş avukatına demiş ki ben expat getireceğim. Avukatı da onun sponsor şirket olmasına rağmen. Bakın şirket sponsor şirket. Yani sponsor yetkili Hollanda'ya expat getirebilir olmasına rağmen demiş ki avukat hayır biz şu anki konjonktürde o şey ifadeyle biz bu işi bir sponsor şirket, bir payroll şirketi üzerinden yapalım. Çünkü IND şu anda dosyaları çok detaylı inceliyor ve doğru yapamayabiliriz. Şimdi ne yaptı o şirket? Orada üçüne beşine bakmadan kalktı bize geldi avukatı. Ben de iş yeri sahipleriyle görüştüm. Sponsor yetkileri olmasına rağmen, expat'ı kendileri getirebilecek olmalarına rağmen bizimle beraber çalıştı. İşte bu iş bilirlik aslına bakarsın. Oradaki birkaç bin euronun hesabını yapmadı ve yani herhalde 2 haftada çıktı oturum izinleri. Şu anda artık vize randevusunu yapacağız.
Peki bir simülasyon yapmaya kalksak, o risklerle beraber kendi sürecini kendisi yönetmeye kalksaydı o bahsettiğiniz şirket, size teslim etmek arasında belki kendi yolu daha da maliyetli çıkabilir miydi önüne fatura?
Ya şöyle bir kere oradaki bilinç, ben de çok o bilinci beğendim diyeyim artık ama Şöyle getirecekleri personel bir lojistik müdürü ve çok gerekli onlar için. Yani hata yaptıkları an o personel ya aylarca gelemeyecek buraya ya da hiç gelemeyecek. Bu riski hiç almak istemediler mesela. Dediler Adem Bey bizim bunu getirmemiz lazım bu personeli. Çünkü çok ihtiyacımız var. Biz de tabii dosyamızı çok iyi çalıştık. Çok şükür tabii %100 bir garantimiz hiçbir zaman bizim de yok ama en iyi şekilde dosyamızı çalıştık, iş pozisyonunu çalıştık. Nitekim o personelin oturum iznini onaylattık.
Ne kadar sürede?
Yani o 2 hafta, 2 hafta içinde.
Normalde mesela kendi başvuru yaptığında IND'nin ya da ilgili kurumun dönüp bir soru ve soruşturmayla döndüğünde bu süreç uzuyor mu?
Tabii 3 aya kadar uzar. Vereceğiniz tabii orada vereceğiniz cevaplar da doğru olmazsa tabii o iş bambaşka yere gider. Yani UWV dediğimiz Çalışma ve Sosyal İşler Bakanlığı uzmanlarına gider derken o 6 ay, 8 ay, bir seneyi de bulabilir.
Dolayısıyla danışmanlığın önemi tam da bu noktada ortaya çıkıyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani o konuda o verdiğim örneklerden yola çıkarsak ve bu noktada yani sizi iyi anladığını düşündüğünüz, bence çok önemli bu. Yani aynı dilde konuştuğunuz, sizi anladığını düşündüğünüz. Bir de şu var ya Bilal Bey, ben şunu söyleyeyim. Ya şimdi de bununla neyse artık o şirketlerle çalıştığın zaman ya sana yemek bile ısmarlamazlar. Kahve anca bir tane kahve verirler. Bak ben bugün bir tane yine bir şirket sahibi dostum gelecek. Artık dost diyoruz biz ona. Çünkü bir yerden <laughs> sonra öyle de oluyoruz. Yani mesela kendisini bugün ben aradım. Cuma günü uçacak herhalde. Cuma günü istersen havaalanından seni alayım dedim. Yani biraz samimiyetimiz de var. Ya bu sıcaklığı, bu samimiyeti yakalayamazsınız. Yani hani sizinle dertlenen bir danışmanlık derseniz aslında o biziz diyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyorum Adem Bey. Dolu dolu bir video oldu.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki konu ve videoda tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.